Merhabalar, bu videomda sizlere internet çağında yani bilgi çağında yaşamamıza rağmen bilgi sahibi olsun olmasın herkesin her konuya yorum yapması ve dolayısıyla kısır döngü içerisinde insanların birbirlerini suçlamalarından öteye gitmeyen küresel sosyalizm veya teknokratik sosyalizm tartışmalarının temelinde ne yatıyor? Dayanağı nedir? Dünyada uygulamaları var mıdır? Sorularına cevap arayacağız. 25 Kasım 2019 tarihinde bazı politika yapıcılar ve uygulayıcılar için rehber olması açısından Dünya Bankası tarafından Universal Basic Income yani Evrensel Temel Gelir adlı bir kitap yayınlandı. Bu kitap UNICEF'ten Harvard Üniversitesi'ne, IMF'ten Pennsylvania Üniversitesi ve Londra Ekonomi Okulu'na kadar büyük ve etkili çevrelerce övgüyle karşılandı. Daha önce Birleşmiş Milletler'in Ajanda 2030 hedeflerinden sizlere bahsetmiştim. O hedeflerden biri olan açlığı ve yoksulluğu tüm dünyada bitirmek ilkesi hemen aklınıza gelmiştir. Evrensel Temel Gelir adı verilen bu çalışmayı da o ilkenin bir parçası olarak görebiliriz. Tüm bu söylemler ve çalışmalar sosyal koruma, yoksulluğun azaltılması ve kalkınmada devletin rolü hakkında yeniden düşünmeyi katalize etti. İşte bu kitap tam da bundan bahsediyor. Evrensel temel gelir koşulsuz olarak insanlara nakit akışı sağladığından ve herhangi bir hedefleme içermediğinden yüzeysel olarak ütopik ve çekici görünse de sonuçları biraz karmaşık olabilir. Biraz derine inecek olursak Universal Basic Income yani kısaca UBI sadece bir program değil, sistem çapında sistemin kendisine olan bir müdahale olarak görülmeli. Zira işsizlik sigortası, kıdem tazminatı, sendikalaşma, emekli maaşları ve asgari ücretler gibi çeşitli iş gücü piyasası UBI'den sağlam bir şekilde etkilenecektir. Şu aşamada birkaç program harici ulusal ölçekli bir uygulama olmadığından birçok analiz ve değerlendirme küçük ölçekli programlardan elde edilen veriler ışığında yapılan çıkarımlar ile şekillenmektedir. Bu kitap tam olarak böyle olmalı, şöyle olmalı, şunu yapmalısınızdan ziyade dünyadaki birçok ülkedeki uygulamalardan elde ettikleri verileri, çıkarımları ve fikirleri politika yapıcılara sunarken bazı yöntemler takdim ediyor. Şimdi kitaptaki bazı grafikleri sizlere sunmak istiyorum. Bakalım bu küçük ölçekli araştırmalar nelermiş, hangi ülkede nasıl uygulanmış bir görelim. Çizelgeye göre farklı zamanlarda, farklı miktarlarda ve farklı sürelerle uygulanmış ve uygulanmakta olan ülkelerden Moğolistan, İran, Amerika'nın belirli bölgeleri, Kuveyt, Fakat Kuveyt burada bir farklılık gösteriyor, onu da açıklamak isterim. Çünkü Kuveyt UBI'yi bir seferlik uygulamış, onu da 2011'de bağımsızlığının 50. yıl dönümü olması sebebiyle 1.1 milyon Kuveytliye 3600 Amerikan doları tutarında bir ödeme yapmıştı. Ki 2011 yılında Kuveyt'in nüfusu 3.1 milyondu. Yani ortalama 3 kişilik bir aile olsalar tüm ülkeye dağıtmış oluyorlar. Ve bu miktarda yardım yapan dünyada başka ülke yok. Kuveyt'i bu kadar güçlü yapan nedir? Hatırlarsanız doların fişi çekildi adlı videomda petro dolar sisteminden bahsetmiştim. Bu uygulamadan bir şekilde paçalarını yırtıp petrollerini altın ile satmışlar ve şu anda dünyanın en değerli para birimi Kuveyt dinarıdır. Bir Kuveyt dinarı yaklaşık 25 Türk lirasına eşittir deyip çizelgeye devam ediyorum. Çizelgedeki diğer ülkeler İtalya, Çin, Hindistan'ın bazı bölgeleri, Kenya, Kanada'nın bir bölgesi, Finlandiya, İspanya ve Hollanda'dır. Bu ülkelerin hepsinde aynı uygulamalar olmamıştır. Hatta hiçbirinde benzer uygulamalar yaşanmamıştır. Her ülke kendi iç dinamiği ve ekonomisine göre uygulamalar yapmıştır. Örneğin Kanada'nın bir eyaletine bakacak olursak 2017-2019 yılları arasında uygulamış oldukları program ile kişi başı 17 bine kadar, çiftlere ise 24 bin Kanada dolarına kadar koşulsuz olarak nakit sağlamışlardır. Finlandiya'da ise Finlandiya Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yine 2017-2019 yılları arasında uygulanmış olan sistem ile rastgele seçilen 2000 haneden 25 ile 58 yaş arasındaki işsiz kişilere aylık 560 avro verilmiştir. İran'a bakalım. İran bu uygulamayı 2010 yılından beri uyguluyor. Fakat durum hiç de iç açıcı değil. 2011 yılında halkın %96'sı bu destekten faydalanmış fakat verilen miktar 40-45 Amerikan doları. Hatta daha da kötüsü Brezilya'da uygulanıyor. 2015'ten bu yana uygulanmakta olan program ile ayda sadece 6 dolar dağıtıyorlar. Yani oh ekmek elden su gölden yaşarım hayallerine kapılmamakta fayda var. Cesur yeni dünyada ekmeğin de gölün de patenti olabilir. Özet olarak tüm bu anlattıklarım ışığında dünyada açlığın ve yoksulluğun bitirilme iddiası bu tarz tezleri sunanların evrensellikten bahseden küresel çapta kuruluşlar olması, UBI programının sisteme müdahale gerektirmesi ve bir sistem değişikliğini düşündürtmesinden küresel sosyalizm tartışmaları da insanlarca daha yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Tüm bunlara komplo teorisi deyip geçen insan sayısı da epey fazla. Bu konudaki fikir ve çıkarımlar videonun başında söylediğim gibi birkaç program harici ulusal ölçekli program olmadığından tamamıyla sizlerin görüş ve düşüncelerine kalmış olup verdiğim bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup zili açmayı unutmayınız. Gelecek videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.